Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Konulara yönelik soru çözümlerine devam ediyorum arkadaşlar. Burada ikinci konumuz coğrafi konum olacak. Hem TYT'de hem MSÜ'de hatta hem de KPSS'de çıkan bir konudur arkadaşlar. Hemen ilk soruyla soru çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz. Bize gördüğünüz üzere bir koordinat düzlemi verilmiş. Diyor ki aşağıda bir bölgenin mutlak konumu gösterilmiştir. Tamam. Şimdi bakınız arkadaşlar, burası kuzey. Şurada bir kuzey işareti vermiş. Bu alan mutlak konumu. Şimdi ekvatorumuz nerede bizim? Şurada yer alıyor. Nereden anlıyorsunuz? Çünkü bakın şöyle. Bakın rakamlara dikkat edin. 40-50 şeklinde nereye doğru artıyor? Güneye doğru artıyor. Ya da aşağı doğru diyebilirsin. Şurası güney, burası da güney. Şuradaki rakamlara dikkat et. 20-25. O zaman başlangıç meridyeni ne taraftadır? Şu taraftadır. Yani burası batı, burası batı. Tamam. Batı yarımküre ve güney yarımkürede yer alıyor. Ya da ekvatorla başlangıç meridyenin kesiştiği noktaya göre nerede arkadaşlar? Güney batı yönünde. Tamam. Yalnızca mutlak konumdan yararlanılarak bölgeyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Güney yarımkürede yer alır. Evet, güney yarımküre. Mevsimler belirgin olarak yaşanır. Evet, yaşanır arkadaşlar. Neden? Çünkü burası orta kuşakta yer aldığı için mevsimler belirgin olarak yaşanır. Doğusu ile batısı arasında 20 dakikalık yerel saat farkı vardır. Bakınız 25 ve 20 aradaki fark kaç? 25 eksi 20 eşittir 5. 5 çarpı 4 eşittir 20 dakika. Evet, doğru. Yani neden 4 ile çarpıyoruz? İki meridyen arası zaman farkı 4 dakika. D. Bölgenin güneyinde meridyenler arası uzaklık daha fazladır. Şimdi burada mesela şöyle bir şey düşüneceksiniz. Şöyle dünyanın şeklini düşün. Arkadaşlar bölge güneye doğru gittikçe, yani 50 güneye doğru gittikçe mesafe, uzaklık daha fazla değildir. Daha kısadır arkadaşlar. Tamam, daha kısa. Bu yanlış. E. Bölgenin kuzeyi ile güney arasında kuş uçumu uzaklık 1110 kilometredir. Evet, burada ne var? <clears throat> 50 eksi 40 eşittir 10. 10 çarpı 111'den eşittir 1110 kilometre çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yanlış cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, ikinci soruya gelelim. Evet, ikinci soruda ne diyor? Yukarıdaki koordinat düzleminde taranarak numaralandırılmış bölgelerin hangisinden yengeç dönencesi ve Kuzey Kutup Dairesi geçmektedir demiş. Şimdi yengeç dönencesi nerede? 23-27 kuzey. Kuzey Kutup Dairesi nerede? 66 derece 33 dakika kuzey enleminde yer alıyor. Şimdi şu sıfırı verdiği yer neresi arkadaşlar? Ekvator. Yengeç kuzeyde yer alır dedik. Bakınız şöyle şurayı sileyim.
Yani şurası 23-27 kuzey, yani yengeç dönencesi olmuş oluyor. Bu arada şuradaki güneydeki yer ise şu alan 23-27 güney Oğlak dönencesidir. Tamam, biz yengeci bulduk. Yani 1, 2, 3'ten birisi olması lazım. Tamam, gitti. Şimdi neyi bulacağız? Kuzey Kutup Dairesi. Kuzey Kutup Dairesi nerede demiştim? 66-33'te. Şöyle aldığı zaman şurası 66-33. Kuzey olmaz mı? Kuzey Kutup Dairesi. Ne diyor burada? Bölgenin hangisinden hem yengeç dönencesi hem de Kuzey Kutup Dairesi geçmektedir? Hangisinden geçiyor arkadaşlar? 3 numara. Burada doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Gelelim 3. soruya. Ne diyor işte? Aşağıdaki ülkelerden hangisi tek bir saat diliminde bulunur, yer alır demek istiyor. Yani şöyle diyor arkadaşlar. Bunların hangisi doğu batı yönünde geniş değildir demek istiyor da diyebilirsiniz. Tamam. Zaten doğu batı yönünde büyük olan ülkelerin topraklarına birden fazla saat dilimi bulunur. Genişlik anlamında Amerika Birleşik Devletleri geniş, Çin geniş, Rusya geniş, Kanada geniş fakat Şili geniş değil arkadaşlar. Bunlarla alakalı hazırlamış olduğum bir dünya haritası var. Bu dünya haritasını da şuraya bırakırım arkadaşlar. Buradan izlersiniz. Tamam, şimdi gelelim dördüncü soruya. Gelmeden şöyle diyeyim. Şili'de arkadaşlar yaklaşık 4 tane meridyen geçer. Yani 4 meridyende 4 çarpı 4'ten totalde 16 dakikalık bir zaman farkı oluşur arkadaşlar. Dördüncü soru. 4'te ne sormuş? Bakalım. Türkiye'de diyor arkadaşlar. Türkiye. Evet, burası Türkiye. Türkiye'de sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşması sonucu cephe yağışları etkili olur. Yer şeklinin oluşumunda dış kuvvetlerden buzulların etkisi en azdır. Tamam. Birinci ve ikinci aylarda kış mevsimi yaşanır. Cisimlerin gölge boyları yıl içinde hiçbir zaman sıfır olmaz. Bu arada hiçbir bitişik yazılır arkadaşlar. Tamam. Yukarıda belirtilen durumların oluşmasında durumlar hangileri etkili olmuştur? Şimdi kuzey yarım kürede yer alması diyor. Şimdi arkadaşlar burada kuzey yarım küre içerisinde hangileri etkili olmuştur? Tamam, şöyle bakıyoruz. Türkiye'de sıcak soğuk hava kütlelerinin karşısında cephe yağışları etkili olur. Ya bu güneyde de olabilir. Ya dış kuvvetlerin oluşması. Birinci ve ikinci aylarda kış mevsimi. Tamam. Cisimlerin gölge boyu yıl içinde hiçbir zaman sıfır olmaz. Ya bu dursun bakayım bir. Genel olarak hangileri etkili? Ortalama yükselti fazla. Ortalama yükseltimiz. Buralarda ortalama yükselti ile alakalı Bir bilgimiz var mı arkadaşlar? Ortalama yükselti yok. Yani 2 olanı atıyorsun. Gitti. Orta kuşakta yer alması. Evet, orta kuşakta yer aldığımız için arkadaşlar bir kere dış kuvvetlerden buzullar en az etkilidir. 2. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaması cephe yağışları görülür. İşte bu orta kuşakta olmamızdan kaynaklı. Birinci ve ikinci aylarda kış mevsimi olması kuzey yarımkürede olmamızdan kaynaklıdır. Cisimlerin gölge bölgesinde hiçbir zaman sıfır olması ya da olmaması, bu da orta kuşaktan kaynaklı. Şuraya da diyeyim ki yer çekimi dış kuvvetler, bu da orta kuşak. Tamam, bu var. Üç tarafın denizlerle çevrili olmasıyla alakalı bir bilgi yok arkadaşlar. Burada doğru cevap ne olur? 1 ve 3 olmuş olur. Var mı? Evet. Doğru cevap B seçeneğidir. Gelelim 5. soruya. <clears throat> Bir ülkenin yalnızca boylam derecelerinden yararlanarak aşağıdaki özelliklerin hangisine ulaşılamaz demiş. Yani mesela Türkiye'nin boylamını yazalım. Diyelim ki 26 doğu, 45 doğu. Sadece bunlara göre neye ulaşamazsınız arkadaşlar ya da neye ulaşırsınız? Ekvator olan uzaklığına ulaşabilir misin buna? Ulaşamazsın. Ya çünkü bunlar boylam arkadaşlar. Boylam. Greenwich'e göre bulunduğu yarımküre ulaşırsın. Greenwich neresi? 0 burası. Yani nerede? Doğu yarımkürede. En doğusu ile en batı arasındaki yerel saat farkı. Evet, 45 eksi 26 19, 19 çarpı 4 76 dakika ulaşabilirsin. Kaçıncı saat dilimini ortak saat ayarı olarak kullandığına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Saat dilimi atıyorum burası 30 doğu 45 doğu artı 2 ile artı 3. saat dilimine burada kullandığına ulaşabilirsiniz. Tarih değiştirme çizgisi arasındaki zaman farkına ulaşabilirsiniz. Tarih değiştirme çizgisi dediğimiz yer neresi? 180 derecedir. Aradaki saat farkına da ulaşabilirsiniz. Ekvatora olan uzaklığa ulaşamazsınız. Bunun için neyi bilmen lazım? Paralel bilmen gerekiyor arkadaşlar. 6. soruya geçelim. Evet, 6. soruda yine bir koordinat düzlemi. Yukarıdaki şekilde coğrafi koordinatları verilen bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakalım bu nereye gitmiş? Kuzeye mi güneye mi? 35 kuzey, 50 kuzey. Bak artış nereye doğru? Yukarı doğru. Burada artış ne tarafa doğru? Doğuya doğru. 45 doğu, 60 doğu. Tamam. En doğusu ile en batısı arasında kuş uçumu uzaklık kuzeye doğru artar. Söylenemez. Kuzeye doğru artar. Tamam, kalsın. Başlangıç meridyenin doğusunda yer alır. Evet, başlangıç meridyeni nerede? Burada doğusunda yer alır. En doğusu ile en batısı arasında 60 dakikalık zaman farkı vardır. 60 eksi 45 15. 15 çarpı 4 60 doğru. Kuzey doğu yarım kürede yer alır. Kuzey doğu, evet.
Şöyle bir soru çözümü sonun hemen ters arkadaşlar. Kuzeydoğu. En batısı ile Türkiye'nin en doğusundan geçen meridyen aynıdır. En batısı neresi bunun? 45. Türkiye'nin de en doğusu neresiydi? 45'ti arkadaşlar. Doğru. En doğusu ile en batısı kuş uçumu uzaklığı kuzeye doğru artmaz arkadaşlar. Yine azalır. Yani şuradan aynı şekilde düşünmeniz gerekiyor. Kuzeye doğru gidildikçe bakınız şurası 50 kuzey, şurası 35 kuzey. Yani burayla bura arasında gördüğünüz üzere mesafe farkı bariz belli. 7'ye gelelim. Ne diyor 7'de? Güneşin aynı anda gökyüzündeki konumları gösterilen aşağıdaki merkezlerden hangisi daha doğuda yer alır demiş. Şimdi daha doğuda yer alır diyorsa arkadaşlar, güneş doğuda erken doğar ve erken batar. Burada neyi tercih etmeniz lazım? Batmaya yakın olanı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela batmaya en yakın kimdir? E seçeneğidir. Bak dikkat edin. Mesela şu B seçeneği bu daha doğuda dedi. Bu en batıda arkadaşlar. Yani şöyle bir doğru çizeyim şuraya. Mesela en doğuda yer alan merkez şöyle diyeyim E'dir. Sonra batmaya yakın olan başka kim var? Şurası varmış A. Sonra ona yakın şurası C. Bu mu daha yakın? Şöyle isterim. O zaman şurası da ne olur arkadaşlar? D olur. Burası da ne olur? B olmuş olur. Yani en doğudaki yer neresi arkadaşlar? E merkezi. Çünkü güneş burada çok erken doğduğu için artık gidiyor, batıyor. Güle güle diyor. Tamam, gelelim 8'e. Aşağıdakilerin hangisi üzerinde göreceli konum etkili değildir? Göreceli dediğimiz zaman özel konum aklınıza gelsin. Ya burada mesela göreceli konum yağış miktarında etkili olabilir. Yani bir yer deniz kenarında mı, iç kesimlerde mi? Buna göre düşün. Bitki örtüsü göreceli konum üzerinde etkili. Mesela orman var mı, yok mu, çöl mü? Yani bu bölge etkilidir. Yerleşme biçimi, yani dağınık mı yerleşmiş, toplu mu yerleşmiş? Mesela suyun bulunduğu alanlarda dağınık, suyun az olduğu yerlerde toplu yerleşme vardır. Ve sıcaklık ortalaması yine deniz kenarında mı, nemli mi? Bunlar etkilerken fakat gündüz süresi içerisinde arkadaşlar özel konumun bir etkisi yoktur. Bunun da mutlak konumun etkisi vardır. Ekvatora yakınsanız arkadaşlar gece gündüzünüz arasındaki fark kısadır. Ama ekvatora uzaksanız gece gündüz arasındaki zaman farkınız yüksektir, fazladır. Bu da mutlak konum olduğu için D seçeneği olmuş oluyor. 9. soruya gelelim.
Evet, 9'da bize bir dünya haritası vermişler. Yani dünya haritasına bakıyoruz şöyle. Ne var bu dünya haritasında? Taralı alanlar var. İşte 1 numara, 2, 3, 4, 5. Haritada numaralanmış bölgelerin aşağıda verilen özelliklerinden hangisi o bölgenin mutlak konumuyla ilişkilendirilemez demiş. Birinci bölgede yerleşme sınırı yüksek olması. Birinci bölge dediğimiz neresi? Mutlak konum. Şöyle şuradan şurayı merkez alıp ekvatoru çizin. Nerede yer alıyor bu? Ekvatorda yer alıyor. Ekvatorda yerleşme sınırı yüksek değil mi? Evet. Yüksek, doğru. Sıcak olduğu için yüksek. Güneş ışınları düşme açısı. İkinci bölgede ardışık iki meridyen arası uzaklık fazladır. İkinci bölgede ardışık iki meridyen arası uzaklık fazla. Neden? Bu ekvatora yakın. Doğru. Üçüncü bölgede buzul faaliyetinin yaygın olması. Evet arkadaşlar, buzul faaliyetinin yaygın olması. Çünkü üçüncü bölge neresi? İskandinavya. Burası ne? Soğuk arkadaşlar. Soğuk soğuk. Yani ekvator sıcak, kutuplar soğuk. Mutlak konum. Dördüncü bölgede dördüncü bölge. Nüfusun ülkenin güneyinde yoğunlaşması. Yani <clears throat> ister kuzeyde de doğuda da batıda da olabilir arkadaşlar. Bu göreceli bir şeydir. Yani burada mutlak konumla ilişkilendiremezsiniz bunu arkadaşlar. Yani adam buraya yerleşmiş. Demek ki buranın iklim şartları daha elverişli. Yani niye batıya ya da iç kesime ya da kuzeye ya da doğuya yerleşmemiş? Sebebi göreceli özel konum. Beşinci bölge ile tarih değiştirme çizgisi arasındaki zaman farkı azdır. Ve burası Japonya. Tarih değiştirme çizgisi de buradan geçiyor. Yani yakın geçiyor. Neresi burası? 180. Evet. Zaman farkı daha az. Doğru. Burada yanlış cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Devam. 10. soruya gelelim. 10. soru son sorumuz arkadaşlar. Bu soruyla bu konuyu bitiriyoruz. Haberiniz olsun. Evet. Bir Türkiye haritası görüyorsun. Aşağıdaki haritada İzmir, Hatay, Amasya, Trabzon, Siirt ve Iğdır illerinin yakından geçen boylamlar gösterilmiştir. Güneş Amasya'da tam tepe noktasındayken, bak Güneş Amasya'da. Şimdi Güneş Amasya'da şöyle çizelim güneşi. Güneş Amasya'dayken saat kaç arkadaşlar? 12 değil midir? Güneş tam tepedeyken. Tamam mı? Güneş Amasya'da tam tepede iken saat 12'dir. Güneşin ufuktaki konumu şekildeki gibi olan merkez aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu Amasya'ya daha batıda olan bir yer. Şimdi bakın şurası doğu. Güneş buradan doğuyor. Değil mi? Sabah. Burası ise ne? Akşam. Şuraya atıyorum. Ya burasını atıyorum saat 06. Buraya atıyorum saat 18. Burası öğlenden önce değil midir arkadaşlar? Öğleden önce. Burası ise öğleden sonra. Şimdi Amasya'nın daha doğusunda olan yerler. Mesela örnek veriyorum. İşte şurası Trabzon. T diyelim. Şurası Siirt. Atıyorum şurası da Iğdır. Ha, bu arada ya bu kadar fark yok. Tamam, çok az yani şöyle nokta koyabileceğimiz şey var. Onu söyleyebilirim.
Şu alan neresi olur arkadaşlar o zaman? Amasya'nın daha batısında yer alacak. Yani güneş Amasya'dan daha sonra doğacak bir yer kimdir? İzmir'dir arkadaşlar. Burada doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. PDF Telegram grubunda haberiniz olsun.